Merhaba arkadaşlar, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Biliyorsunuz yeni açıklamaya göre L G S sınavı sadece ilk dönem konularından olacak. Bu yüzden biz de birinci üniteden itibaren beşinci üniteye kadar, yani sadece ilk dönemi kapsayan konuları tekrar edeceğiz. Ünite bir Friendship'ten başlıyoruz arkadaşlar. Friendship neydi? Arkadaşlıktı. Önce kelimelerini vereceğiz her zaman olduğu gibi. Sonrasında ise dil bilgisi kurallarını öğreneceğiz. Accept, kabul etmek. Act out, rol yapmak. Afterward, sonradan. Answer veya reply, cevaplamak. Apologize, özür dilemek. Ask, sormak. Back somebody up veya support, desteklemek. Be ready, hazır olmak. Bring, getirmek. Buddy, mate, friend, arkadaş veya kanka. Busy, meşgul. Celebrate, kutlamak. Change, değiştirmek. Chat, sohbet etmek. Classmate, sınıf arkadaşı. Close, yakın. Come along, eşlik etmek. Come over veya come round, uğramak. Count on, rely on veya trust, güvenmek. Date, tarih. Decide, karar vermek. Entertainment, eğlence. Excited, heyecanlı. Explain, açıklamak. Fall, düşmek. Feel, hissetmek. Find, bulmak. Follow, takip etmek. Bunu follow up diye de görebiliriz. Forget, unutmak. For sure, kesinlikle. Get on well, iyi anlaşmak. Good at, bir şeyde iyi olmak. Helpline, yardım hattı. Imagine, hayal etmek. In fact, aslında. Information, bilgi. Invite, davet etmek. Interest, ilgi alanı. Jealous, kıskanç. Join veya attend, katılmak. Keen on, hevesli. Know, bilmek. Laid back, tembel. Make friend, arkadaş edinmek. Meet, buluşmak. Miss, özlemek. Need, ihtiyacı olmak. Nothing, hiçbir şey. Offer, teklif etmek.
Occasion, düşünce veya fikir. Prepare, hazırlamak. Promise, söz vermek. Refuse, reddetmek. Sad, üzgün. Selfish, bencil. Share ise paylaşmak. Gelelim grammar konularımıza arkadaşlar. Bu ünitede Simple Future Tense'de be going to işleyeceğiz. Biliyorsunuz Simple Future Tense kendi arasında ikiye ayrılıyordu. Bir ayağı will'le, bir ayağı be going to. Will ile be going to'nun farkı neydi? Kısaca bundan bahsedelim. Will planlanmamış ve konuşma anında gelecekle ilgili verdiğim kararlardan bahsediyordu bana. Ama ben be going to ile bir cümle kurarsam ben o şeyi daha önceden düşünmüşümdür, planlamışımdır ve öyle söylüyorumdur. Derslerde size hep şu örneği vermiştim. Ben size deseydim ki ben gelecek yaz Londra'ya gideceğim deseydim ben bu cümleyi neyle kurardım? Be going to ile kurardım. Neden? Çünkü ben daha bu seneden gelecek yazın planını yapmışımdır. Ama şöyle deseydim, ben bir arkadaşımla konuşuyor olsaydım, arkadaşım da bana deseydi ki işte ben bu sabah süt içtim, mideme çok iyi geldi. Ben de bunun üzerine deseydim ki o zaman ben de yarın sabah süt içeceğim. Ben bunu will ile kurardım. Neden? Çünkü ben aslında bunu daha önce düşünmedim, planlamadım. Konuşma anında arkadaşımla geçen diyaloğum sırasında böyle bir şey yapmaya karar verdim. İkisinin farkını bu cümlelerden ayırt edebiliriz. Şimdi biz be going to'ya dönelim. Be going to ile bir cümleyi ben nasıl kuracağım? Ne demişiz? Gelecekle ilgili planlı eylemlerimizden bahsederken kullanıyorum ben bu be going to'yu. Planlı bir eylemim olması gerekiyor ben bu be going to kullanabilmem için. Peki bunu anladım. Ben olumlu bir cümleyi nasıl kuracağım? Positive form, olumlu hali. Ne yapacakmışım? Başa her zaman olduğu gibi öznemi yazacakmışım. Arkasından özneme göre am, is veya are diyecekmişim. Neye göre bu am is are? I'da am kullanacağım. You, we, they'de are kullanacağım. He, she, it'te ise is kullanacağım. Arkasından mutlaka ve mutlaka going to diyeceğim. Yani ben be going to demiştim ya. Be dediğim şey aslında benim burası oluyor ve be going to'nun ardından going to'yu zaten koymak zorundaydım. Ardından fiilimin birinci halini koyacağım. Ardından da nesnemi koyacağım arkadaşlar. Alttaki cümleye bir bakalım. I'm going to visit my grandparents tomorrow. Yarın büyük annemi ve büyük babamı ziyaret edeceğim demiş bana. Ne yaptık? Ee, kural bana ne diyordu? Özneni koy diyordu. Subject'imi koydum.
Ardından öznene göre am, is veya are'ı koy diyordu. Öznem I olduğu için neyi koydum? Am'i koydum. Kural bana ardından going to'yu koy diyordu. Hemen going to'mu koydum. Kural bana fiilinin birinci halini koy diyordu. Koydum. Sonra kural bana nesneni koy dedi. Bunu da koydum. En sona da neyi koydum? Time expression'ımı, yani zaman ifademi koyuyorum. Geldik şimdi bu cümleleri birlikte yapalım arkadaşlar. Bakalım gelecek yaz Londra'ya gideceğim cümlesini nasıl yapacağız? Şimdi gidecek olan kim? Kuralımı şuraya kısaca yazayım hemen. Neydi? Subject, am, is veya are'dı. Ardından going to'yu mutlaka yazmam gerekiyordu. Ardından fiilimin birinci hali gelecekti. Ardından da nesnem gelecekti. Kurala göre benim ne koymam lazım önce? Subject, yani öznemi koymam lazımdı. Gelecek yaz Londra'ya gideceğim cümlesindeki özne kim? Ben gideceğim. O zaman buraya ne diyorum? I diyorum. Şimdi I'da am miydi, is miydi, are miydi? Ne kullanılıyordu? Am kullanılıyordu. Kural bana ne diyor şimdi? Going to'nu koy diyor. Hemen going to'mu mutlaka koyuyorum her cümlede. Ardından kural bana fiilinin birinci halini koy diyor. Benim fiilim ne burada? Gitmek değil mi? O zaman buraya bir de go to diyeceğim. Ardından neyi koyacağım? Nesnemi koyacağım. Ben nereye gidecektim? Londra'ya gidecektim. London. Ne zaman? Gelecek yaz. Ne diyorum? Next summer diyorum. Şimdi hocam burada hem going to var hem de go var. İkisi de gitmek demek değil mi diye soranlar olacaktır. Hayır arkadaşlar. Buradaki benim going to, be going to'nun going to'su, yani her cümleye yazmak zorunda olduğum, buradaki bana sadece gitmek anlamı veriyor. Yani bu ikisi birbirinden tamamen farklı. Burada bana verdiği anlam bunun ecek, acak. Buradakinin ne? Gitmek. Burayı karıştırmayalım. Yarın sabah arkadaşlarımla buluşacağım. Yine öznem ne? Ben. O zaman buraya I'ı dedim. Sonra biliyorum ki artık I'da ben am kullanacağım. Sonra kural bana ne diyordu? Going to'nu koy diyordu. Hemen going to'mu koydum. Buluşmak fiili. Buluşmak ne demekti? Meet. Kimle buluşacağım? Nesnem ne benim? My friends. Ne zaman buluşacağım? Yarın sabah. Ne diyorum ona ben? Tomorrow morning diyorum.
Geldim. Ayşe haftaya mezuniyet partisine katılacak. Benim öznem ne burada? Ayşe. Ayşe she mi? Evet. She'de ben hangisini kullanıyordum? Is kullanıyordum. O zaman ne dedim? Is. Şimdi benim fiilim ne burada? Katılmak. Katılmak ne demekti? Join. Nereye katılacak? Mezuniyet partisi var Ayşe'nin. Mezuniyet partisine katılacak. Her graduation party, mezuniyet partisi. Ne zaman katılacak? Haftaya katılacak. Ne diyoruz biz ona gelecek hafta? Next week. Hemen kurala göre özneni koy diyor. Koydum. Am is are'ını koy diyor. Koydum. Aa, buraya going to'yumuzu koymamışız. Hemen ne yapıyoruz? Going to'muzu mutlaka koymak zorundaydık. Hemen buraya going to'mu koydum. Ardından fiilinin birinci halini koy dedi. Koydum. Ardından nesneni koy dedi. Koydum. Ardından time expression'ını, yani zaman ifadeni koyabilirsin. Geldik arkadaşlar, ben bunun olumsuzunu nasıl yapacağım? Olumsuz yaparken benim ihtiyacım olan şey yardımcı fiillerimi not eklemek. Bakalım kurala, her zaman olduğu gibi özneyle başladım. Ardından am'e not ekledim. Is'e not ekledim. Are'a not ekledim. Kısaltmalarını yazdık bunların. Sonra yine going to'mu her cümleye koymak zorundaydım. Koydum. Ardından fiilin birinci halini koy diyor. Koydum. Ardından da nesneni koy diyor. Koydum. Yani bunun olumlu cümleden tek farkı ne? Am is are'a not eklemek oldu. Aslında bu notları çıkardığımda bu olumlu bir cümle mi olurdu? Evet, olumlu bir cümle olurdu. Bakalım neydi? I'da am kullanıyordum. Not ekledim, am not yaptım. You, we, they'de are kullanıyordum, not ekledim, aren't yaptım. He, she, it'de is kullanıyordum, not ekledim, isn't yaptım. Geldik bu cümlelerin aynısını aslında bir e, olumlu cümlede yaptığımız cümlelerin aynısını olumsuza çevireceğiz. Gelecek yaz Londra'ya gitmeyeceğim cümlesi nasıl yapacağız? Yine buraya kuralımızı yazalım. Özne, ardından am not, isn't veya aren't diyecektim. Ardından going to'mu yazmak zorundaydım. Ardından fiilin birinci halini ve son olarak da nesnemi yazıyordum. Bu cümlenin öznesi neydi? Bendi. O zaman buraya I dedim. I'da am not diyordum. I am not. Going to'mu koymak zorundaydım. Going to.
Gitmek fiili yine go to. Nereye gitmeyecektim ben? Londra'ya gitmeyecektim. London. Ne zaman gitmeyecektim? Gelecek yaz. Next summer diyorum. Yarın sabah arkadaşlarımla buluşmayacağım. Yine bu cümlenin öznesi ne? Ben. O zaman buraya yine I am not dedim. Yine her zaman olduğu gibi going to'mu yerleştirdim. Şimdi fiilini koy diyor kural bana. Fiilim neydi? Meet. Buluşmak. Kimle buluşmayacaktım ben? Arkadaşlarımla. My friends. Ne zaman buluşmayacaktım? Yarın sabah buluşmayacaktım. Tomorrow morning diyoruz yine buna. Geldik. Ayşe haftaya mezuniyet partisine katılmayacak. Öznem neydi burada? Ayşe. Ayşe'de ne kullanıyorduk? Isn't diyorduk. Yine going to'mu kullanmak zorundaydım. Going to. Katılmak neydi? Join'di. Hemen yazdım. Join. Nereye katılmayacak Ayşe? Her graduation party. Mezuniyet partisine katılmayacakmış. Ne zaman katılmayacakmış bunun partisi ne zamandı? Haftayaydı. Ne diyoruz? Next week diyoruz arkadaşlar. Anladığımızı düşünüyorum. Zaten zor bir şey yok burada. Hemen geçelim. Soru nasıl yapılır? Soru cümlesi yaparken arkadaşlar ne yapıyordum her zaman ben? Yardımcı fiilimi başa alıyordum. Özneyi yardımcı fiilden sonra koyuyordum. Yardımcı fiilim neydi benim? Am is are değil miydi? E o zaman ne yaptım? Am is are'ı başa aldım. Ardından neyi koyacaktım? Özneyi koyacaktım. Ardından ne yapıyordum? Going to'mu mutlaka koymak zorundaydım ben burada. Ardından fiilimin birinci hali ve son olarak da nesnemi koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bu cümleyi yine aynı cümleyi soru cümlesi yapmak istediğimizde ne yapacağız biz? Gelecek yaz Londra'ya gidecek misin? Şimdi ben orada kendim diyordum gideceğim ya da gitmeyeceğim diye. Burada sen diye sormam gerekiyor. Öznem ne? You, sen. E you'da hangisi kullanılıyordu? Are kullanılıyordu. O zaman ne dedim? Are you? Kurala göre ne koymam gerekiyor şimdi? Going to. Benim fiilim neydi? Gitmek değil miydi? O zaman bir de gitmek diyeyim. Go to. Nereye gidecek misin sen? London.
Ne zaman gideceksin sen? Gelecek yaz. Next summer. Ne dedik biz şimdi? Are you going to go to London next summer? Gelecek yaz Londra'ya gidecek misin? Ben ne yapıyordum arkadaşlar bunlara cevap verirken? Ben yardımcı fiille başlayan sorulara iki şekilde cevap verebiliyordum. Ya yes'le ya da no ile. Gidecek olsaydım ne diyecektim? Yes, I am diyecektim. Gitmeyecek olsaydım no, I am not diyecektim. Diğer cümleye bakalım. Yarın sabah arkadaşlarınla buluşacak mısın? Kime soruyor yine? Sana soruyor. O zaman ne diyorum? Are you going to meet? Şimdi orada my friends demiştik. Benim arkadaşlarımdı. Burada senin arkadaşların diyeceğim için your friends. Ne zamandı bu? Yarın sabah. Tomorrow morning diyorum. Yine cevap verirken ne diyeceğim? Yes, I am veya no, I am not. Şunu unutmuyorduk. Eğer you ile soruyorsa bana sen diyorsa ben ben diye cevap veriyordum. Bunu unutmuyoruz. You'nun sorusu I'dı. Diğer cümleye bakalım. Ayşe haftaya mezuniyet partisine katılacak mı? Ne diyoruz? Is Ayşe going to join her graduation party next week? Ne demiş olduk biz? Ayşe haftaya mezuniyet partisine katılacak mı? Cevap verirken buna nasıl cevap vereceğim? Yes, she is veya no, she isn't diyeceğim. Burada neden she dedik? Bana Ayşe diye sordu. Ben de Ayşe diye cevap verdim. Türkçedeki gibi ben bir şeyi sen diye sorarsan cevap verirken ben dersin. Ama ben sana Ayşe diye sorarsam cevap verirken yine ne dersin? Ayşe dersin. W H questions dediğimiz şey ne bizim? W H neydi bir kere? What, when, where, which, who, how. Bunlara biz ne diyorduk? W H diyorduk. Ben bunlarla cümle soru sormak istediğimde nasıl soruyorum? Başa W H'ini koyuyorum. Yani what, when, where, which hangisini kullanacaksam onu koyuyorum.
Ardından bunu görmeseydim ben şurayı görmeyelim, buradan öncesini görmeyelim, buradan sonrasını görelim. Bu bir normal soru cümlesi mi? Evet. Ne kullanacakmışım ardından? Yardımcı fiilimi, öznemi, going to mu, fiilimi, nesnemi. O zaman bakalım örneğe. What are you going to do next weekend? Gelecek hafta sonu ne yapacaksın? B kişisi de cevap veriyor. I am going to visit my uncle next weekend. Ben gelecek hafta sonu amcamı ziyaret edeceğim. Yani buradan öncesine artık ne diyeceksem ben, ne zaman diyeceksem when, işte ne diyeceksem what gibi soru ifadelerimi koyuyorum. Geldik time expression'larıma. Time expressions neydi? Cümle içerisinde gördüğümde bana o cümlenin hangi zamanda olduğunu anlatırdı bunlar. Zaman ifadeleriydi. Tomorrow vardı. Ne demekti tomorrow? Yarın. In the future neydi? Gelecekte. Burada bir de today var. Today aslında bugün demek. Ama ben şu cümleyi kuramaz mıyım? Bugün amcam bize gelecek. E, dolayısıyla ben bugünü de gelecek zamanda kullanabilirim. Next neydi? Gelecek demekti. Arkasından neler getirebilirim? Next week, gelecek hafta. Next Sunday, gelecek pazar. Next year, gelecek yıl. Artık ne demek istiyorsam bunu uzatabilirim. Bir de ago demişiz buraya. Bu aslında later olacaktı. Yazarken bir hata olmuş orada. Later. Ne diyebilirim? Two days later. İki gün sonra. Three hours later. Üç saat sonra. Five years later. Beş yıl sonra gibi zaman ifadelerini de ben gelecek zamanda kullanabiliyorum. Geldik diğer konumuza. Aslında soruların bu üniteden geleceği yer burası. Yani biz eğer birinci üniteden soru göreceksek mutlaka bu konudan göreceğiz bu soruları. Zaten test çözerken de bol bol karşımıza çıkıyor. Making invitations, davet etme kalıpları. Yani ben birini bir yere davet edeceksem bu kalıpları kullanıyorum arkadaşlar. İlkine bakalım. Would you like to? Would you like to'dan sonra gelecek fiil birinci haliyle geliyor. Ve anlamı işte şuraya şuraya gelmek ister misin? Şunu şunu yapmak ister misin demek. Fancy joining us. Bize katılmak hoşuna gider mi? Bize katılmak ister misin diye de çevirebiliriz. What about ve how about var. What about ve how about'tan sonra gelen fiil mutlaka ing takısı alıyor arkadaşlar. Bu soruda karşımıza çıkar. Eğer soruda şöyle şöyle boşluk bırakmışsa, ardından da fiil ing takısıyla gelmişse benim şıklarda arayacağım şey ya what about ya da how about'tur. İkisinin anlamı aynı. İkisini de birini A'da birini B'de vermez zaten. İkisinden birini verir. Şuna şuna ne dersin demek.
Bakıyoruz shall we. Shall we'den sonra gelen fiil mutlaka birinci haliyle geliyor. Şunu şunu yapalım mı? Şuraya şuraya gidelim mi? Let's. Hadi demek. Hadi'den sonra gelen fiil birinci haliyle geliyor. Hadi şunu şunu yapalım. Ve I hope. I hope you can come. Umarım gelebilirsin. Aslında bu da bir tür davet mi? Evet. I hope to see you there. Umarım seni orada görürüm. Bu da aslında bir nevi bir davet mi? Evet. Ben bu kalıpları ne yapıyormuşum? Birini bir yere davet ederken kullanıyormuşum. Buraya dikkat ediyoruz. Soru buradan çok gelir. Geldik accepting invitations. Biri beni bir yere davet etti. Ben de bu daveti kabul edeceğim şimdi. Neler diyebilirim? Ona bakıyorum şu anda. Ne diyebilirmişim? Awesome, harika diyebilirmişim. I will definitely be there veya I will be there for sure diyebilirmişim. İkisinin de anlamı kesinlikle orada olacağım demek. That sounds great. Kulağa harika geliyor diyebilirmişim. Cool, I would love to. Süper, çok isterim diyebilirmişim. Of course, where is it? Tabii ki, nerede diyebilirmişim. Yeah, sure, thanks for inviting me. Evet, tabii ki davet ettiğin için teşekkürler diyebilirmişim. Great, of course I will. Harika, tabii ki katılacağım diyebilir miyim? Diyebilirim. Yes, I would love to. What time is it? Evet, çok isterim. Saat kaçta diyebilir miyim? Diyebilirim. Sure, it sounds fun. Tabii ki kulağa eğlenceli geliyor. Bu kalıpların hepsini ben bir daveti kabul ederken kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Bir daveti kabul ederken de bu kalıpları ezberliyoruz, dikkat ediyoruz. Sorularda yine mutlaka karşımıza çıkacaktır. Tabii daha da çeşitleri olabilir. Bunu da cümlenin anlamından çıkarabiliriz. Geldim, ben bir daveti, biri beni bir yere davet etti. Ben de bu daveti reddedeceğim ya da mazeretimi bildireceğim. Neler söyleyebilirim? I'm sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam. Sorry but I'm too busy on Sunday. Üzgünüm ama pazar günü çok meşgulüm. Ne yaptım? Reddettim ve mazeretimi bildirdim. I would love to but I can't. Çok isterim ama yapamam. I have to stay at home. Evde kalmak zorundayım. Mazeretim bu. Evde kalmam lazım. Sorry, another time maybe. Üzgünüm, belki başka zaman. Bunu biz Türkçe'de de çok kullanıyoruz. Ve I can't make it. Yapamam. Ben bunları da ne yapıyorum? Biri beni bir yere davet ettiğinde reddetmek ve mazeretimi bildirmek için kullanıyorum. Bugünkü konumuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Karacan T V'yi izlemeye devam edin.